Zübeyir Bekoğlu, hocam Mehdi'nin çocukları olacak mı? İsa Mesih'in çocukları olacak. Mehdi'nin olmayacak. Mehdi bekar. Yani bildiğimiz anlamda bir evliliği yok. Hadislerde öyle. Ama İsa Mesih öyle değil. O evleniyor, iki tane çocuğu olacak. Belki de dikkat çekmemek için yapacak olabilir. Çünkü belki Amerikan toplumu içinde, belki bir yerde. Şimdi evlenmese, bekar olsa çok dikkat çekebilir. Zaten şüpheleniyorlardır. Yani metafizik bir varlık gibi. Ama evlendim mi üzerine şüpheler dağılır. Yani bir dünya insanı olduğu anlaşılır. Halbuki bu dünyanın şu andaki insanı değil. 2000 yıl önceki dünyanın insanı. Ama 2000 yıl sonra buraya gelmiş, dünyaya gelmiş. Çok şaşırtıcı tabii.